Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bambaşka bir oyun oynuyoruz. Top 11 2020. Bunu zaten pek çoğunuz biliyor. Takımımız şöyle. Bugün size taktiğimi göstereceğim oyunda. Çok işe yaradığını düşündüğüm. Eğer oyunu oynayanlarınız varsa birlikte şöyle kemik kadro oluşturalım istiyorum. Birlikte oynayalım, daha çok eğlenelim birlikte. Ne bileyim, ekleşelim, belki aynı ligde de olabiliriz, aynı lige düşebiliriz. Hazırlık seviyemiz kötüymüş. <laughs> Gerçekten mükemmel bir taktik göstereceğim evet size. Şimdi ben bu taktiğe 2013-2014 Fenerbahçe taktiği diyorum. Çünkü öyle. <laughs> Fenerbahçe'de bu taktikle oynuyordu. Aynı şekilde bu sezonda hemen hemen yapmaya çalışıyor gene. Ama eskisi kadar olmuyor. Her neyse, diğer takımlar da yapıyor olabilir bu arada. Ben pek görmedim. Çok fazla takım takip etmiyorum. Şimdi kalecimiz zaten kaleci, ona yapacak bir şey var mı? Yok. O taktik yok. <laughs> Öyle bir taktik yok. İki tane çakılı stoperimiz oluyor. Bir tane sol beke şöyle güzel bir ofansif bek istiyoruz. Sağ beke de aynı şekilde. Sol bek Caner, sağ bek Gökhan. <laughs> Size for example. İki tane orta sahamız, merkez orta saha. Bunlardan bir tanesinin biraz daha geriye dönük defansif orta saha gibi oynamasını isterken diğerinin ofansif orta saha gibi oynayıp bu ikisinin böyle birlikte bir uyum içerisinde şöyle ileri hatta kalabalık yoğun tempoyla bir baskı oluşturmak hedefindeyiz. Bekler ileriye çıkıyor son çizgiye kadar dedik. Burada şimdi göstereceğim size. Bekler ileriye çıktı. Son çizgiye kadar. Ben buraya kadar oynatabiliyorum ama siz daha da öteye götürün yani. Gitsin onlar. Gitsin. Burada defansta gördüğünüz gibi 4 tane oyuncu kaldı. Yani daha doğrusu kaleciyi sayma. Kaleci zaten duracak. 3 tane oyuncu kaldı. Bunlar artık burayı tutacak. Bunlar burada duruyor. Bunu böyle yapalım.
Bekler son çizgiye inip buradan orta kesiyor. Veya yine bir şekilde orta kesiyorlar, içeriye kat ediyorlar oyunu, oyun kurmaya çalışıyorlar, bir boşluk bulmaya çalışıyorlar. Burada da iki tane kanat vardı ya, bunlar böyle zaten içeri girdi. Bir tane de asıl forvetimiz var. Ne oldu? Burada sanki 3 forvetle oynuyormuşuz gibi. Şimdi bunların özelliklerini seçerken, kanatların özelliklerini seçerken bitiricilik, kafa vuruşu, işte hız, kondisyon falan, hani bu tip daha çok özelliklerin, daha çok forvet, santrafor oynarmış gibi özelliklerinin daha iyi olmasına öncelik verin. Ben öyle yapıyorum yani alırken. Mesela bu artık çöp bir oyuncu da hani 4 yıldıza düşmüş. Mesela hani dediğim gibi hücumsal özellikleri, bitiriciliği, ne bileyim top sürmesi falan birazcık zayıf gene ama pas vermesi, orta açması falan gene güzel. Kondisyonu da fena değil. Şimdi peki bu oyuncudan biz ne kadar verim almışız? Görüyorsunuz, bu benim ilk sezonumun ortasında transfer etmiş olduğum bir oyuncuydu. Ligde 38 maça çıkmış, 48 gol atmış. Şampiyonlar Ligi'nde 11 maça çıkmış, 9 gol atmış. Kupada 17 maça çıkmış, 25 gol atmış. Formu, şeyi, golleri çok iyi. Yani her maç neredeyse 1.3 gol civarında bir oransal bir gol düzeyiyle oynamış. Peki bu adamın mevkisine sol kanat. Forvet değil. Ama forvet. Yani görüyorsunuz yani. <clears throat> Bir dakika. Seni daha yeni aldık. Senin çok bir şeyin yok. Bu adam da görüyorsunuz zaten asıl forvetimiz. 17 maçta 14 gol atmış. 10 maçta 10 gol atmış. 7 maçta 11 gol atmış. Şimdi bunları toplayınca bir de geçen sene sağ kanadım benim kimdi? Bu adamı yeni aldım ben. O yüzden bir istatistiği yok ama sağ kanatta sanırım bu vardı. Bakalım buna da. Görüyorsunuz 32 maçta 23 gol atmış. 9 maçta Şampiyonlar Ligi'nde 6 gol atmış. Kupada 12 maçta 9 gol atmış. Hani baktığınız zaman hepsi bunların golcü oyuncular. Golcü oyuncuları ileri koy. Sonra da bak arkana yaslan. Olay taktik tam anlamıyla bu. Şimdi tabii oyunda şöyle bir olay var. Bunları geri gelelim. Sen gel buraya. Sen burada kal. Seni buraya alalım. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen de burada kal. Şimdi tamam. Oyunda ama iki tane ok olarak yön var. Yani ben bunu aslında şöyle içeri gir şeklinde de ayarlayabilmeliyim. Ama ayarlayamıyorum. Ama yine de bu taktik 10 maçın yaklaşık olarak 7'sinde işe yarıyor arkadaşlar. İşe yarıyor. Geride kalan 3 maçta yaramasa da 10 maçın 7-8'inde yarıyor. 2-3 maçta yaramasa da ne oluyor? İşte yine de gücünüzle, iyi oyuncularınızla bir şekilde bir şekilde bir şekilde yine kazanmaya çalışıyorsunuz ve büyük oranda da kazanıyorsunuz zaten. Veya yedeklerinizden hemen bir taktik değişikliğine başvurursunuz. Ne bileyim bunu buraya al. Yani bu taktik işlemiyorsa bunu buraya al. Ne bileyim işte böyle böyle yap. 4-4-2'ye dön mesela. Ne bileyim bunu buraya al. Hemen bir forvet al. Ne oldu? 4-4-2'ye döndük. Mesela yani bu da bir taktik. Anladınız mı? Veya ne bileyim <clears throat> şey yap işte. 3 tane göbekle oyna. Bunu al buraya. 3 tane böyle merkez orta sahayla oynarsın. Bunu buraya böyle alırsın. Direkt kanatsız oynarsın. Bunları da böyle öne alırsın falan. <clears throat> Yani aslında resmiyette bu şöyle bir şey olur. Orta sahayı böyle beşlemiş olursun. Veya yani böyle takılabilirsin. Bir sürü farklı seçenek var. Peki ben taktiksel olarak nasıl oynuyorum? Hücum futbolu oynuyorum ben. Normal veya savunma futbolunu çok tercih etmiyorum. Çok öndeysem yeterli olmayan oyuncularla savunma yapmaya çalışıyorum açıkçası. <clears throat> Pas yönü, pas atma şekli, bunlar da karışık dedim çünkü oyunculara müdahale etmek istemiyorum. Aslında her iki kanattan da oynayabilirim ama kendi kafalarına göre en uygun neyse ona karar versinler. Kontra <clears throat> atağı zorlayabilirsiniz takımı. Bunu bir kere açtım ve işe yaradığını da gördüm ama hani yine de işe yaradığına dair çok bir garanti veremeyeceğim maalesef. Pres tarzı alçakta duruyor benim. Eğer çok önemli bir maçsa ve hemen yani yalnızca bir sayı ilerideysem sert savunma yüksek, yani pres tarzını yüksek yapabilirim. Çünkü bu maçta gol yersem bir daha gol atabileceğimin garantisi yoktur. Hemen hemen denk takımlardır. Ardından bir ikinciyi yiyebilirim mesela. O yüzden o golü yememem lazım. Yüksek yapıp onun yerine kart görebilirsiniz. <clears throat> Aynı zamanda oyuncular daha çabuk yorulduğu için sakatlanma şansları da biraz daha fazla artıyor. Ama hani gerçekten ölümcül bir maçsa yapacak bir şey yok. Top çalma hızı işte dediğim gibi burada daha fazla kart görmenize sebep olabilir. Eğer bir sayı öndeyseniz, bir sayı sadece öndeyseniz ve karşıdaki çok önemli bir rakipse geçmeniz lazımsa, çok önemli bir maçsa bunu zor yapabiliyorsunuz.
Tabii kart görmenize neden olacaktır. Ama skor yeme şansınızı bir nebze daha azaltacaktır. Yalnızca eğer hem kırmızı kart görüp hem penaltı yaptırırsanız adama çok güzel şeyler olmaz. Bu riski de almalısınız yani. Offside, bölgesel markaj tarzı bence <clears throat> yani daha iyi. Adam adama da yapabilirsiniz. Bu da defans gücünüzü arttıran şeylerdenmiş. Ama yani adam adama savunma bu arada gerçek futbolda düşünürsek çok uzun zamanlarda öncede kaldı. Yani en son yapıldığı zamanlar <clears throat> ay be çok geride kaldı. Hele ki <laughs> bir Türkiye-İngiltere maçı var. O maçta daha çok adam adama savunma yapmıştık. 8-0 yenilmiştik. O maçı çok hatırlıyorum. Tabi biraz daha ben doğmadan önceydi o maç ama olsun. Offside taktiği yapabilirsiniz. Yapamayabilirsiniz. <laughs> Bunların hepsi birer risk. Her neyse. Top 11'ın bu arada güzel sürprizlerinden bir tanesi 3 tane ana oyuncumuz sakat olması. <laughs> Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Bu adam sakatlandı. Dedim zaten 4.5 yıldız. Gideyim bir tane dedim oyuncu alayım. Gittim bunu aldım. Bu da sakatlandı. <laughs> Neyse olabilir. Böyle hoş tatlı sohbet şeklinde sohbet edebiliriz arkadaşlar. Çok güzel. 4 kupanın 4'ünü de aldık arkadaşlar. Lig, Şampiyonlar Ligi, kupa, Süper Kupa. Bunların hepsi az önce yani 11 kişinin yalnızca 2 kişisi falan yoktu. Geri kalan 9 kişisi aynı bu arada. Bu oyuncular. Aynı ekip, aynı taktik. 4 kupayı da müzemize getirdik. Lig, Şampiyonlar Ligi, kupa, Süper Kupa hepsini aldık. Söke söke de aldık. Öyle bir farklı iki farklı değil. Patır patır 5-6 5-6 ata ata aldık yani. Yanlış olmasın arkadaşlar. İlk sezonda da zaten Şampiyonlar Ligi'ne katılamıyorsunuz. Oyun izin vermiyor. Lig ve kupaya katılabiliyorsunuz. Onları da aldık. Yani iki sezonda bizim alabileceğimiz 6 kupa vardı. 6'sını da aldık arkadaşlar. Hoş tatlı bir sohbet oldu benim için. Okul müsaade ettikçe ben YouTube'a video atmaya devam edeceğim. 105 takipçiye ulaştık. 105 kere 105 takipçimin de öpüyorum. Teşekkür ediyorum. <laughs> Öpemiyorum. Korona var. Neyse, teşekkür ediyorum hepinize. Destekleriniz için teşekkürler. İyi akşamlar.